Selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi ve benim bugün ameliyat günüm. Şu an saat altı buçuk ve ben hazırlandım. Birazdan yola çıkacağım. Yani Halit'le birlikte ve beni hastaneye götürecek. Yedi buçukta orada olmam lazım. Kaçta ameliyat olacağımı tam bilmiyorum ama bakalım artık. Herhalde yedi buçukla on arası, on iki arası ameliyat olurum. Şu an saat gece on ikiden beri hiçbir şey yemedim, içmedim. Ee, bilmiyorum. Şu an öyle bir his var ki sanki acıkacakmışsın gibi. Çünkü biliyorum ya yeme içmem yasak. Bilmiyorum kızlar. Ben bir hastaneye gideyim. Çok beklediğim bir gün geldi. Allah'ım inşallah her şey güzelce olur biter. Ee, sağlıklı bir şekilde ayağa kalkarım Allah izin verirse. Bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. İçimde bir korku var. Çocukları özleyeceğim. O var. Yani çok duygusal, değişik bir duygularım var şu an. Ben de tam bilmiyorum kızlar yani nasıl ifade edeceğimi. Bir vlog açayım dedim. Ondan sonra görüşürüz kızlar. Kızlar ben şimdi geldim. Hastaneye giriyorum. Halit dışarı sigara içecek. Ben de burada bekleyeceğim. Saat şu an yedi yirmi iki. Dışarıda acayip bir sis var kızlar, bakın. Bakalım şimdi Halit'i burada bekleyeyim. Ondan sonra bir yukarı çıkalım. Ne yapacağız bilmiyorum. Acıktım artık. Normalde saatlerce aç ama bugün acıktım inadına. Neyse. Hadi bekleyin bakalım ne yapacağız. Ay. Kızlar ben şimdi hastanedeyim. Yani odaya çıktık. Ve ıı, Halit gitti. Saat on on bir gibi ameliyat olacakmışım. Şu an saat daha yedi buçuk. Ben biraz uzanacağım. Ondan sonra görüşürüz kızlar. Uzanayım biraz. Kızlar ben ameliyattan çıktım. Toplam bir buçuk saat sürdü ameliyat. Şimdi çıktım ameliyattan. Biraz ağrım var. Ama elhamdülillah. Her şey iyi gitmiş. Sonra kamerayı açarım size kızlar. Biraz dinlenmem lazım. Konuşamıyorum.
Nefes almakta zorlanıyorum kızlar. Ama elhamdülillah her şey geçti. Kızlar ben kendime geldim biraz. Kız kardeşim geldi Funda. Annem geldi, babam geldi. Furkan geldi. Halit'le şimdi kız kardeşimi yolladım. Yemek yiyeceğim. Selleriesuppe. Burada da salata var. Burada ne var bilmiyorum, daha bakmadım. Ama hiç iyi değilim kızlar. Çok ağrı çekiyorum. Ölü gibiyim. Funda bana çiçek getirmiş. Halit de bana çiçek getirmiş sağ olsunlar. Ama çiçek de fayda etmiyor ağrılarıma, çok kötüyüm. Şöyle biraz da tost geldi kızlar. Çorba içemedim tam. Tat tuz yok. Bari bunu yiyeyim biraz. Sonra size anlatırım. Kendime iyi gelince. Kızlar bugün ameliyatımın ikinci günü. Ve az önce ilk kez yataktan kalktım. Banyoya gittim. Geri geldim ve küt bayılmışım. Maalesef iyi değilim. Şimdiki aklım olsa asla bu ameliyat olmam. Gerçekten. Para verseler olmam. Çok zor. Bir de birkaç bir şey çıktı bende kızlar. O da onu da ameliyata dahil ettiler. Sağ olsunlar. Yani şu an içim dışım hep dikili. Ayağa kalkamıyorum iki gündür. Dün saat on bir buçukta ameliyata girdim. İkide yatağa geldim. Aa, buraya geldim yani. Bugün on beş dakika önce ilk kez kalktım ayağa. Gece çok ağrım vardı. Ve az önce ayağa kalktım. Banyoya gittim. Banyodan çıktım geldim. Başım döndü ve küt bayılmışım. Kızlar bu vlogu yükler miyim bilmiyorum. Ay ne zaman yüklerim bilmiyorum. Perşembe gününe kadar buradayım. Ee, yani bilmiyorum. Cuma'da çıkabilirim. Durumuma bağlı. Yani şu anki durumla hiçbir yere çıkamam. Ama Karın germe ameliyatı. Şimdiye kadar bütün geçirdiğim ameliyatlardan en kötüsüydü. Kaiserschnitt oldum, sezaryen. Aynı saat kalktım ayağa. Magen bypass oldum. Mide ameliyatı. Aynı saat kalktım ayağa. Bu çok kötü. Şimdiki aklım olsaydı asla yaptırmazdım. Aa, çok mecburdum yaptırmaya. Ama o mecburiyeti de bir yere kadar. Hani böyle olacağını bilseydim dayanırdım kızlar. Bu arada bir buçuk kilo e, deri almışlar. Yağla birlikte karnımdan. E, karnımda dikiş var komple baştan sona. Ve yeni göbek yapmışlar. Görmedim, bilmiyorum, bakmak istemiyorum. Çok ağrım var, hiç umurumda değil. Ee, sadece kadın dedi ki altı ay sonra dedi e, tüm sonuçlar gözükür dedi. Karnındaki dedi. altı aya kadar sürebilir dedi. İyileşmesi. Karnı. Hmm, bilmiyorum. Ben nasıl çalışacağım, nasıl çocuklara bakacağım. Hiçbir şekilde bilemiyorum kızlar. Ama Allah herkesin yardımcısı olsun. Çok sormuşsunuz yorumlarda. Dua etmişsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Uf, bilmiyorum. Size daha detaylı anlatırım sonra. Ama yani şu anki sürecim hiç iyi değil. Yerimden kalkabilseydim iyi olacaktı. Kalkamıyorum ya. O beni delirtiyor. Ve ağrı, öksürdüğüm gibi tüm karnım sanki kesiyorlar. Ama kızlar şimdi öğlen oldu. Ee, öğlen yemeği yiyeceğiz. Şöyle bir çorbamız var. Burada ne varmış? Vegetarisch hepsisi. Çünkü bu ne bilmiyorum. Burada salatamız var. Şöyle. Ve bir tane pastamız var. Allah'ım. Şimdi ayağa kalktım kızlar. Yavaş yavaş bayıldıktan iki saat sonra ayağa kalktım. Hiç de sevmiyorum bu çorbayı ama yapacak bir şey yok. Mecbur. <laughs> Ay. Saat daha on ikiye geliyor kızlar. Havaya bakın. Çok sisli.
Ben şimdi yavaş yavaş bir yemeğimi yiyeyim. Şu kan pompalama şeyim var daha. Üstümde kanistam var. Bu pis kanı alıyor karnımdan. Karnımda bir delik var. Oradan çıkıyor bu da. Aynen. Başka bir şey kalmadı Allah'a şükürler olsun. Ay, şimdi bir yemeğimi yiyeyim biraz. Kızlar. Ben yemeğimi yedim. Yani yiyemiyorum. Daha doğrusu. Çünkü tadı güzel değil. Yiyemiyorum. Birazdan kalkacağım, yürümeye çalışacağım.
Ja, što?
Belki bir kahve alıp gelirim aşağıdan. Kahve ihtiyacım var. Haplarımı da atayım. Şöyle astım ilacım var. Burada çünkü narkoz yedim. Eskiden de astım ve bronşitim olduğu için bu ilacı aldım öksürüyorum diye. Öksürürken de karnım çatlayacak gibi oluyor. Yani elhamdülillah oturabiliyorum şu an. Az önce nasıl bayıldım, başım döndü. Oturduğumla bayıldım bir olmuş. Ama çok şükür iyiyim şu an. Yemekler de iyi olsaydı iyi olacaktı. Pilav güzel değil. Bu da güya Frühlingsrolle.
Ja. Pa šta samo ja u petak sve rekla da mu je fol.
Ama Frühlingsrolle'den bir şey yok. Tadı tuzu yok. Neyse kızlar. Bir kahve ihtiyacım var. Kaç gün, iki gün oldu. Bir konuşamıyorum. Konuşunca nefes nefese kalıyorum. Karnım ağrıyor. Böyle geriliyor karnım sanki. Zaten gerilmiş de.
Ima pukao.
Konuşurken daha çok geriliyormuş gibi hissediyorum. Yani sorarsanız ameliyatım nasıl geçti? İyi geçmiş. Bir buçuk saatte ameliyatım olmuş. Bir buçuk kilo yağ ve deri gitmiş insgesamt bir buçuk kilo.
Pa što je sad za Medjev film?
Ee, ama bana sorarsanız bir daha yaptırmam. Çok ağrı çekiyorum.
Nemoj zezat.
Bir de sezaryen Bruch'u varmış bende. Kaiserschnitt Bruch. Onu da birlikte tamir etmişler, yani dikmişler içten. O yüzden o da herhalde acı çektiriyor bana. Bilmiyorum kızlar.
Ja, ja.
Ben size böyle update veririm azar azar.
Banda.
Ama elhamdülillah şu an iyiyim.
A jel vam, jel vam ona šta rekla šta za Rokija?
Yani iyiyim dediğim ayaklandım. Hala yorgunum. Bütün gece uyuyamadım çünkü. Ama çok şükür.
Pa opet je, ne znam, morala ići kod onaj U A R.
Buna da şükür. Biraz yemek yemeye çalışayım. Bir şeyler yemem lazım. Ve haplarımı atmam lazım, ağrı kesicilerimi.
A ja, ja. I kod Betriebsrat.
Konuşamıyorum, konuşunca nefes nefese kalıyorum.
Ali to sve će da to.
A ja sam joj rekla nek nazovi opet onaj a, Gewerkschaft, ako plaća Gewerkschaft, nek me zove.
Çok kötü gerildi. Çok kötü. Neyse kızlar.
Rekao, kakvi ovi naši, to plaća.
Burnum akıyormuş gibi hissediyorum ama akmıyor herhalde.
Rekao, kakvi ovi naši?
Bilmiyorum. <laughs> Çok değişik. Bir şey yapayım. Halit arayayım. Çocukları almış mı? Akşama vlog kapatırım. Yarın yüklerim size artık. Bir şeyler anlatayım. İyi olursam.
Koju?
Ama zaten anlattım her şeyi. Ee, dört gün kalacağım herhalde.
Ne znam.
Dört ya da beş gün. Şimdilik bir perşembeye kadar fix.
Puj.
Perşembeden sonra bakacağız ne kadar daha kalacağımı. Görüşürüz kızlar. Kızlar yemeğimi yemedim. Ama kahve almaya geldim yavaş yavaş yavaş. Bakalım kahve yukarıda yokmuş. Şimdi bir kahve alacağım buradan. Sonra geri yavaş yavaş yukarı çıkacağım. Evet kızlar. Evet kızlar, akşam yemeği geldi. Şöyle bir çorbamız var. Şurada iki parça ekmeğimiz var. Ve burada da bu var kızlar. Akşam yemeğimiz. Bana afiyet olsun. Ama Allah'tan Halit geldi az önce. Birkaç bir şey getirdi. Onları yiyeceğim. Sonra kahve aldı. Muz, muşum, çikolata falan getirmiş. Aa, bunu da yerim şimdi. Kızlar, şu an saat kaç? Altıya geliyor. Biraz daha iyiyim elhamdülillah. Biraz daha yürüyorum. Soluk soluğa kalmaz, kalsam da yürümeyi deniyorum. Size bu videoyu şimdi burada kapatacağım. Daha fazla çekemiyorum. Çünkü konuşamıyorum. Konuştukça ağrılarım oluyor. Size sadece haber vermek için bu videoyu açtım. Birazcık çektim. Dualarınızı eksik etmeyin. Allah herkesten razı olsun dua edenleriniz için, dua edenlerinizden. Bana iyi dileklerinizden Allah hepinizden razı olsun. İnşallah çıktığımda size daha iyi anlatırım her şeyi. Şu anlık iyi değilim ama iyi olacağım. Bugünlerden salı ve perşembe günü e, çıkacağım hastaneden iyi olursam. Şu anlık yavaş yavaş yürümeye başladım. Bu arada hasta oldum. Burnum akıyor. E, narkozdan mı artık neyden bilmiyorum. Ama size iyi olduğumu burada belirtmek istedim. İnşallah daha iyi vloglar çekeceğim size. Her şeyi daha detaylı anlatırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın kızlar. Bay bay. Görüşürüz.